Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızın devamı için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bu videomda sizlerle son dönemlerde adından, kalitesinden, fiyatından sıkça bahsedilen Stanley marka termoslarla ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Biliyorsunuz ki bazı videolarımızda kutu açılışı kullanmadan önce ve kullandıktan sonra yorumlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Ancak Stanley marka ürünlerde kutu açılışı videosuna ihtiyaç duymadık. Zaten bu ürünleri uzun süredir de kullanıyoruz. Direkt bir kullanıcı olarak yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle karar vermeniz gereken nokta aldığınız termosta ne gibi özellikler arıyorsunuz? Bizim kriterlerimiz uzun süre sıcak tutması, içerisindeki sıvıyı akıtmaması ve aynı zamanda şık bir tasarımın olmasıydı. Bundan önce yine iyi bir markanın termosunu temin etmiştik. Ancak istediğimiz performansı yakalayamadık. Akıtmalar yaşadık ya da içerisindeki çayımızı, kahvemizi uzun süre sıcak muhafaza edemedi belirttiği özelliklerdeki gibi. Dolayısıyla araştırmalarımız sonucunda Stanley'e karar kıldık. Videonun başında da söylediğim gibi Stanley biliyorsunuz fiyatıyla da oldukça konuşulan bir marka. Ancak fiyat performans karşılaştırması yapacak olursam size kesinlikle şunu söyleyebilirim. Parasının karşılığını veren, ömür boyu garanti veren bir ürün. Bazı dönemlerde büyük marketlerde A yüz bir gibi, BİM gibi marketlerde kampanyalar oluyor. Çeşitleri satılabiliyor. Oralardan da indirimleri yakalayarak temin edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı kesinlikle düşünmüyorum. Zaten Türkiye distribütörü olan Kutup Ayısı'ndan faturanız ve şu altında görmüş olduğunuz seri numarası ile giriş yaparak ömür boyu garanti sürecini başlatmış oluyorsunuz. Şimdi sizlere termoslarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. iki adet sıfır nokta dört litrelik yemek termosuna sahibiz. Bu termosları hangi amaçlarla kullanıyoruz? İş yerine yemek götürürken ya da uzun süre doğa yürüyüşleri yapıyorsak ya da seyahat esnasında bir şeyler atıştırmak istiyorsak bu termosları kullanıyoruz. Hatta şöyle söyleyebilirim sizlere, bu termosları neredeyse her gün kullanıyoruz. Çünkü iş hayatında olduğumuz için öğle yemeklerini ben ve Serkan da aynı, <laughs> aynı şekilde dışarıda yiyerek geçirmiyoruz ve evimizden hazırladığımız yemekleri götürüyoruz. Termos almadan önce şöyle sıkıntılar yaşıyordum. İşte sıvı yiyecekleri koyamıyordum ya da sıcak tüketilmesi gereken yemekleri de koyamıyorduk, götüremiyorduk yanımızda. Ne yapıyorduk? İşte pratik yiyebileceğimiz gıdaları hazırlayıp yanımızda götürüyorduk ve öğle yemeklerimizi o şekilde geçiştiriyorduk. Ancak bu termosları aldıktan sonra çorba, sıvı yemek ya da sıcak tüketilmesi gereken herhangi bir yemek bizim için hiçbir şekilde sorun olmadı.
Günlük doğa yürüyüşlerimizde yanımızda alıyoruz demiştim. Yine bazen sabahtan çıkıp akşama kadar doğada zaman geçirdiğimiz günler oluyor. Böyle zamanlarda da yine yemeklerimizi bu termoslarla yanımıza alıyoruz ve istediğimiz herhangi bir yerde mola verip karnımızı doyuruyoruz. Bu ürünün teknik özelliklerine gelecek olursak, az önce de söylediğim gibi sıfır nokta dört litrelik bir hacme sahip. Zaten kullanılan malzeme, işte özellikleri internette kendi sitesinde de uzun uzadıya anlatılmış. Bunlarla sizi boğmak da istemiyorum. Kısaca bahsetmek istiyorum açıkçası. Evet, bu termoslar üç parçadan oluşuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Kapağı, ana gövdesi ve bir adet kaşık. Bizim tercih etme sebeplerimizden bir tanesi de esasında kaşığı içerisinde barındırıyor olmasıydı. Şöyle kapatıyorum. Yeşil ve mavi rengini aldık. Tabii Stanley son dönemlerde farklı renklerde de çalışıyor ama bu mavi rengini de orijinalini görürseniz gerçekten çok şık bir renk. Hiçbir şekilde sızdırma ya da akıtma yapmıyor. Şöyle ters çevirdiğim zaman kaşığı da düşmüyor. Ee, onun dışında akşamdan yemeklerinizi ısıtıp bunun içerisine koymayın kesinlikle. Çünkü o kadar uzun süre sıcak tutmuyor. Ee, sabahtan ısıtıyoruz biz e, hazırlanırken. Ee, hemen çıkmadan önce termosumuza koyup e, yanımıza alıp gidiyoruz ve öğlen yemek yediğimizde yemek hala sıcaklığını koruyor diyebilirim. Yemek termoslarıyla ilgili söylemek istediğim bir diğer nokta e, hacmi ile ilgili. E, biz tereddüt ederek sıfır nokta dört litreliğini satın aldık ve bir kişi için yeterli olduğunu zaten söylemiştim. Ancak bunun e, sıfır nokta elli üç litrelik ya da yedi yüz milimlik boyutlara sahip olan ürünleri de var, yemek termosu olarak geçiyor. Onları da temin edebilirsiniz. Kalabalık bir aileyseniz, yani iki kişi ya da üç kişi bir termosta yemeğinizi taşıyacaksanız büyük olanları almanızı tavsiye ediyorum. Sadece bildiğim kadarıyla sıfır nokta elli üç litrelik olan termosta yine bir kaşık desteği var. Ama yedi yüz milimlik termosunda böyle bir destek yok. Evet. Diğer termoslarımız ise Stanley'in bir nokta üç litrelik ve bir nokta dokuz litrelik termosları. Yine gün içerisinde eğer doğada vakit geçireceksek ya da seyahat edeceksek bu termoslara ben özellikle çay demleyip koyuyorum. Bir günümüzü tamamıyla doğada geçireceksek zaten iki termos, iki kişiyiz, bizim için fazlasıyla yeterli oluyor. Akıtma yapmıyor, bunu belirtmek istiyorum. Şu şekilde bir nokta üç litrelik termosun kulpu ile bir nokta dokuz litrelik termosun kulplarında farklı tasarımlar var. Yine bu ürünlerin de farklı renkleri var. Onlara da bakabilirsiniz internetten. E, kapağını şöyle, bu ürünlerin kapaklarını bardak olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir güzellik. Şu şekilde. Ama bu ürünlerle de ilgili e, belirtmek istediğim bir nokta var. Eğer kapağını çok sık açıp kapatıyorsanız, yani gün esnasında sürekli açıp kapatıyorsanız e, sıcak tutma süresi ona göre de azalıyor. E, Eğer kapağı hiç açılmadıysa kırk sekiz saate kadar sıcak tutabilme, hatta kırk beş kırk sekiz saat arasında sıcak tutabilme özelliğine sahip. Ee, yanlış hatırlamıyorsam da kırk sekiz saat soğuk tutabilme özelliği var. Ee, ben yirmi dört saate şahit oldum. yirmi dört saat sonra termosum hiç açılmamıştı ve içerisindeki çay tazeliğini ve sıcaklığını koruyordu. Ee, ayrıca bu termoslara çayı koymadan önce, e, içerisine sıcak su koyuyorum. İ-, iyice çalkalıyorum. İç haznesinin ısınmasını sağlıyorum ki, e, döktüğümde, çayı döktüğümde, e, çay birden soğumasın ya da termosu ısıtmak için bir ısı kaybına sebep olmasın. Ve daha sonra demlediğim çayı, e, içerisine boşaltıyorum. Az önce yemek termoslarını makinede yıkadığımdan bahsetmiştim ama büyük, e, çay termoslarımı ya da kahve termosunu, e, makinede yıkamıyorum. Elimde yıkıyorum. Bir zararı var mıdır e, makinede yıkamanın, sanıyorum yoktur. Yani küçük termoslar yıkanabiliyorsa o da yıkanıyordur ama ben yıkamayı tercih etmedim. Sizler de bizim gibi öğlen iş yerine yemek götürüyorsanız ya da uzun süre doğada vakit geçiriyorsanız, piknik, kamp, bu tür etkinlikleri fazlasıyla yapıyorsanız kesinlikle temin etmeniz gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum bu termosların. Ee, biz de önümüzdeki dönemlerde farklı modellerini temin etmek istiyoruz. Ee, temin ettikten sonra onlarla ilgili yorumlarımızı da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir ürün tanıtımının daha sonuna geldik. Stanley marka termoslarımla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, yeni videolarda, yeni ürünlerle, yeni konularla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.